Merhaba, ben Ceren. Atılım Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi öğrencisiyim. Bugün arkadaşlarımla beraber Erasmus programı ile ilgili bilgi almak için Uluslararası Öğrenci Ofisi'ne gittik. Sonrasında bizden istenen gerekli evrakları doldurduk. Edineceğimiz tecrübeler için heyecanlandık.
Fıtı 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 fıtı.
İngilizce yeterlilik sınavını geçmenin mutluluğuyla en keyifli aşama olan ülke seçmeye geldik. Ve Roma yolculuğumuz başladı. Erasmus'la İtalya Niccolò Cusano Üniversitesi'nde eğitimime başladım. Fransa, İspanya, Hollanda, Belçika, Portekiz'i gezdik. Erasmus'ta kendi başımın çaresine bakabileceğimi gördüm. Başka ülkelerden gelen bir sürü güzel arkadaş edindim. Harika zamanlar geçirdim. Derslerimi başarıyla verip döndüm. İşte Atılım'da Erasmus.